Gençler merhaba. Ee, size şimdi elektriksel koruma e, cihazlarını, aletlerini anlatmak istiyorum. Yani sigortaları anlatmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz e, özellikle iklimlendirme ve soğutma sistemlerinde sigorta olmazsa olmaz. Çünkü e, elektrikle çalışıyor cihazlar ve elektrikle çalıştıkları için onları e, şey elektriğin zararlı etkilerinden korumamız gerekiyor. Aşırı akımdan özellikle bazı durumlarda e, cihazlar çok fazla akım çekiyor. Bu da e, elektriksel aletlerin, yani motorların, sargıların, e, ondan sonra elektriksel kartların yanmasına neden oluyor. Bu yüzden biz bu cihazları sigortalarına korunmamız gerekiyor. Şimdi o işte sigortaların özellikleri ve e, şeyleri seçiminde dikkat edilecek hususları ve ondan sonra da diğer koruma aletlerini ya cihazlarını anlatmak istiyorum. E, sigortalar aşırı akıma karşı elektriksel aletleri korumak için kullanılan makineler ya da aletlerdir gençler. Birçok e, şeyi var, e, çeşidi var. İşte burada yazıyor: bıçak tipi sigorta, buşonlu, kapak tipi, kartuş tipi, otomatik sigortalar ki bizim en çok kullandığımız atölyemizde bulunan sigortalar. Üzerinde attığı zaman tekrar eski haline getirmek için elektriği geçirmesi için kullanılan yanabilen bağlantı sigortaları olarak kullan şey çeşitleri var. İşte bu otomatik ya da V tipi diye sıralanmış, üzerinde çektiği akım ve tipi, bazılarında G var, bazılarında T var, bazılarında F var. Değişik sigorta şekilleri, şeyleri var, özellikleri var. Bunlar cam sigorta gençler. Ee, yanma, üzerinde içerisinde bir iletken tel var ve aşırı akımda bu tel yanarak şey devreyi koruyor. Genelde elektriksel kartların üzerinde bulunuyor bu şeyler gençler. Ee, şimdi <clears throat> sigortaların sınıflandırmasını geçelim gençler. Üzerinden geçen akıma göre hafif e, akımlı sigortalar, kuvvetli akımlı sigortalar, fiziksel yapılarına göre minyatür, fişek, D tipi ev sigortaları, kuvvetli akım sigortalar ve otomatik sigortalar. Gövde izolasyonuna göre camlı e, sigortalar, seramik sigortalar veya porselen sigortalar, fiber sigortalar ve eklentilerine göre sigortalar, göstergeli sigortalar, ayaklı sigortalar, tel ayaklı sigortalar ve metal ayaklı sigortalar. Kullandıkları yerlere göre de işte elektronik cihazlar için, nakil vasıtaları için, arabalar için de var sigorta biliyorsunuz. Alçak gerilim şebeke sigortaları ve yüksek gerilim şebeke sigortaları ve patlayıcı ortam sigortaları olmak üzere değişik e, sigorta çeşitleri var. Kullandıkları gerilimlere göre de alçak gerilim sigortası ve yüksek gerilim sigortası bulunmakta. Şimdi biz mesela sigortayı seçerken neye dikkat ediyoruz? Hangi sigortayı nerede kullanacağız? İşte onun için de gençler şöyle bir şeyimiz var. Size onu anlatmak istiyorum. Sigorta seçimi kriterleri şu şekilde gençler. İletkenin taşıyabileceği maksimum akıma göre. Şimdi iletkenlerin taşıyabileceği maksimum akım şurada gençler. E, iletkenler biliyorsunuz ilet, bizim tel, kabloların e, kesitleri var. Kablo kesitleri var. İşte bir buçukluk kablo, iki buçukluk kablo, sıfır yetmiş beşlik kablo diye.
Ee, bu kabloların kalınlıklarına göre üzerinden, üzerlerinden geçebileceği maksimum akımlarda belirlenmiş gençler. <clears throat> Şimdi o maksimum akımlara göre inceleyelim. Özellikle bizim klimada ya da elektriksel şeylerde, kendi yaptığımız buzdolaplarında kullandığımız kablolar genelde bir buçuk oluyor gençler. Ee, klima on sekiz binlikse ya da yirmi dört binlikse bu kablo kalınlığını iki buçuk, iki buçuğa çıkartıyoruz. Ama mesela küçük şeylerse, mesela ufak bir elektrik motoru ya da ufak lambaların yanması, ya, lamba ise yapacağımız şey ya da bir fansa, küçük bir fansa sıfır yetmiş beşlik bir şeyle kullanabiliyoruz. Çektiği akım küçük olacağı için e, kabloda kullanabiliyoruz. Biliyorsunuz kabloları şöyle sınıflıyoruz. dört çarpı bir buçuk ya da beş çarpı bir buçuk, beş çarpı iki buçuk diye. O beş içerisindeki damar sayısı bir buçuk ise e, kablo kesit, e, iletkenin kesit alanı. Onları unutmayalım. E, şimdi mesela <laughs> şeye göre bir buçukluk şeyin maksimum çekebileceği amper e, burada şey vermiş. Sürekli akımda on beş amper olarak verilmiş. Ama on beş maksimum olduğu için hiçbir zaman biz bunu on beş akımda çalışacak bir klimada kullanmıyoruz. Mesela e, şeyde on sekiz binlik bir klimada bir buçukluk şey kullandığın zaman gençler şeyi fazlalaşıyor. Çektiği akım şey ısısı fazlalaşıyor, ısınmaya başlıyor. Hatta yanmaya bile neden olabilir. yirmi dörtlük bir klima için kesinlikle bir buçukluk bir şey kablo kalınlığı yeterli değil. O yüzden biz bunları ne yapıyoruz? iki buçukluk, iki buçukluk klima şeyler kullanıyoruz. Kesitinde iki buçuk milimetre kalınlığındaki kabloları kullanıyoruz. yirmi ve şey yirmi dört binlik ve on sekiz binlik klimalarda. Şimdi klimaların şeylerini incelediğimiz zaman gençler, kataloglarını böyle gecikmeden açarsa mesela burada bir tane klimanın şeyi var gençler. Üret-, üretici firmada firma tarafından hazırlanmış e, katalog var. Bunu incelediğimiz zaman mesela klimanın kapasiteleri burada var. dokuz binlik, on iki binlik, on sekiz binlik ve yirmi dört binlik klima. Ee, şey yaptığı zaman çekilen e, akım burada verilmiş mesela sekiz binlik, şey dokuz binlik klima dört amperlik akım çekiyor. Ee, şey, e, on iki binlik klima beş nokta dört, beş amper, altı amper, ee, şey, e, sekiz amper, on sekiz binlik klima sekiz amper ve yirmi dört binlik klimada on iki on bir amper akım çekiyor. Peki bunları aynı zamanda şey kullanılabilecek e, amperlerine bak, bakar isek gençler, o da burada verilmiş. Ee, şey mesela sigorta kullanılacak sigorta G tipi sigorta kullanılacak ve çektiği akım on amper, on ikilik klimada on amper, on sekizlik on altı ve yirmi dört binlik klimada yirmi amperlik sigorta kullanılma, kullanılma, kullanılması zorunlu. Evet, klima şeyler, e, e, klimalar ve klimaların üretici firmalar tarafından belirlenmiş Amperler ve e, çektiği amperler ve e, kullanılacak sigortaların durumu bu. Peki biz mesela e, şeyde dokuz binlik bir klimada e, on altı amperlik bir şey kullanırsak e, ne olur? Şimdi şöyle bir şey var gençler. İlk önce size şu gecikme olayını e, anlatmak istiyorum. Gecikmeli e, şeyler, e, G tipi sigorta dediğimiz gecikmeli sigortalar bunlar. Bunlar gençler e, elektriği kesmeden önce herhangi bir arıza esnasında ya da herhangi bir akım art-, artışı esnasında elektriği kesmeden önce birkaç, bir iki üç saniye böyle bir bekliyorlar, ondan sonra ya da birkaç saniye bekliyorlar, ondan sonra elektriği kesiyorlar. Buna gecikme deniyor. Yani üzerindeki mesela diyelim ki on altı amperlik bir gecikmeli sigorta, on altı amperin üzerine akım çıktığı zaman birkaç saniye bekliyor, ondan sonra geç, geç, elektrik kesiyor. Neden öyle oluyor? Şimdi klimalar biliyorsunuz gençler, daha önce derslerde anlatmıştım size. Özellikle elektriksel motorlar e, ilk kalkış esnasında çok fazla akım çekerler. Normal çektikleri akımın iki katına, üç katına kadar fazla akım çekebilirler. Yani işte beş amperlik bir dokuz, işte on iki binlik klima ne kadar akım çeker gençler? on beş akıma, maksimum on beş akıma kadar şey çıkar, ak-, akım çekebilir. Şimdi böyle olduğu zaman eğer biz buna şey yaparsak, on amperlik bir e, sigorta taktığım zaman maks-, e, gecikmeli olmadığını düşünürsek, on amperlik bir akım e, şey e, sigorta taktığımız zaman on beş akımda hemen kalkış esnasında çektiği için ne olacak? Sigorta hemen elektrik kesecek, bir sefer de klimamız çalışmayacak. İşte bu kalkış esnasında biraz gecikme, biraz bekleyerek e, şeyin e, klimanın kendini toparlayarak e, çalışmaya devam etmesi için bu gecikme olayı, gecikmeli sigorta e, kullanılması bir zorunlu, zorunlu olmuş. E, genelde klima sistemlerinde böyle gecikmeli e, şey e, elektriksel sigortalar kullanılır. Bunu unutmuyoruz. Yani o kalkış esnasında e, klimanın e, çektiği o maksimum fazla akımı e, şey yapmasın diye, akımdan dolayı elektrik kesmesin diye gecikmeli olarak sigorta kullanılır. Sigorta seçiminde şimdi iletkenin taşıyabileceği maksimum akıma göre olanı anlattım. Hattan çekilen akıma göre onu da anlattım size. Klimaların e, çektiği akımlar ve gecikmeli sigorta kullanımını. Şimdi geriye kaldı aşırı akımı katsayısına göre. Gençler bu biraz teknik bir konu. Elektrikçilerin daha iyi hakim olduğu bir konu. Bunun bir formülü var. Formüle göre yapılıyor. İşte e, aşırı akıma göre sigorta belirlenmesinde gençler e, amperi belirlemek için I eşittir I hat gerilim şeyi amperi bölü bir nokta dört gibi bir formül var. O formül kullanılıyor. O formüle göre de çıkan sonuca göre de amper şey sigortanın amperi belirlenmiş oluyor. O yüzden onlara çok fazla girmek istemiyorum ve sigorta çeşitlerini ve diğer koruyucu elemanları size anlatmak istiyorum.
Ee, çevre sıcaklığının sigortanın şeyini etkilediği, e, etkiliyor gençler. Sıcaklık arttıkça sigortanın da çalışma şeyi e, değişiyor. E, ona sigorta seçiminde ona da dikkat etmek gerekiyor. Genelde yirmi üç derecelik bir sigortaya göre optimum sıcaklık yirmi üç derece olarak belirlenmiş. Üzerine çıktığı zaman buradaki şeye göre biraz e, sigortanın çalışma şeyi e, e, aralığı değişebiliyor. E, sigorta atma karakteristiği gençler, e, işte bunlar biraz önce ben G demişti diye sınıflanmıştı gecikmeli olarak. E, elektronik devrelerde standart kullanım amaçlarına yönelik olarak çabuk ve gecikmeli T tip olmak üzere iki çeşit sigorta karakteristiği yaygın olarak bilinir ve kullanılır. F tipi sigortalar üzerine geçen aşırı akımlar göreceli olarak çabuk, T tipi olanlar ise gecikmeli olarak artar ve kullandıkları cihazı korurlar gençler. Bunlar bir de böyle T T tip, F F tipleri ve T T tipleri var. Onlar da özel sigortalar. Çabuk F tipi sigortalar, akım yükselmeleri olmayan ilk bağlantı akımlarında ve genellikle ohmik yapılarda olan ışık, ısıtma ve benzeri elektrik devrelerinde kullanılırlar. Yani elektriksel motorlarda kullanılmıyor, bunu bilelim. Ayrıca istenmeyen aşırı akımlardan bir ölçü aletini korumak veya cihaz içindeki kondansatör ve benzeri gibi bir parçanın kısa devre olma durumunda devreyi kısa zamanda açmak amacıyla kullanılırlar. E, gecikmeli T tipi sigortalar kısa süreli olarak yüksek bağlantı akımlarına dayandığı için özellikle motor ve transformatör gibi içinde bobin bulunan e, bobin bulunan endüktif yapıdaki veya kon, kon, kondansatör bulunan kapasitif yapıdaki elektrik devrelerini korumak amacıyla kullanılırlar. Bunu da unutmuyoruz gençler. Ge, gecikme içer, gecikme tip e, şeyler, e, sigortalar e, şeyde kullanılıyor. E, siz söyleyin, e, içerisinde bobin bulunan ya da kapasitör bulunan e, elektriksel aletlerde kullanılıyor. Orta gecikmeli M tip sigortalar, bu sigortalar normal bağlantı akımlarında ve genellikle transform, transformatörlerin çıkış devrelerinde koruma amaçlı kullanılır. Kullanılıyor. Süper e, çabuk F F tip sigortalar, normal çabukluktaki sigortalar yeterli olmadığı aşırı akımlarda devrenin en kısa zamanda ayrılması bu tip sigortalar e, sigortalarına sağlanmış. Mesela transistör, diyot, tristör ve triyak gibi, yani elektriksel elektronik devrelerin korunması için gençler bunlar kullanılıyor. Süper gecikmeli T T tip sigortalar, bu sigortalar değişik akımlar için yapılsa da genellikle çalışma akımı bir amperle bir miliamperle yüz miliamper gibi çok küçük değerlerde olan elektronik cihazların korunması için kullanılıyor. Kesme kapasitesi sigorta e, sigorta kesme kapasitesi sigorta atma e, karakteristiğinden farklı bir özelliktir. Bu özellik standartlarda belirtilen şartlar altında bir sigorta üzerinde tehlike yaratmaksızın geçebilecek en yüksek akım değeridir.
Ee, bu kesme kapasitesi, kapasitesi gençler elektrik, e, şey, e, sigortaların üzerindeki, e, belirlenen, belirlenen maksimum, e, şeye göre, ampere göre belirlenmiş. Bunun üzerinde fazla şey olursa e, sıkıntı ya-, ya-, yaşayacağı açıktır. O yüzden buna dikkat etmesi gerekiyor. Evet, geçiyorum bu konuları hızlıca. Basınç, basınç, şimdi sigortalar aşağı yukarı bunlar gençler. Sigorta devrelerinde gördüğümüz aşağı yukarı bütün şeyleri anlatmaya çalıştım. İşte cam sigortalar, işte gecikmeli sigortalar, şey sigortalar bunlardı. Ee, bir de bunların şeyleri var gençler. Onu da göstermek isterim size. Ee, mesela tek fazla, tek fazla kullanılan, yanlış yerden açmışım. Pardon. İşte tek fazla kullanılan sigortalar, trifazda kullanılan sigortalar, bazıları trifazda kullanıyor. İşte burada olduğu gibi bazıları da tek fazla olarak kullanılıyor. Ee, sigortaların genel şeyleri öyle. Cam sigortaları elektronik şeylerde kullanıldığını söyledik. Ee, porselen sigortalar vardı. Eski evlerde kullanılırdı. Onları anlattık. Burada anlatmam gereken, evet, bunlar mesela şu bir porselen sigortadır gençler. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Demek ki bak şunlar e, hala trafolarda falan kullanılıyor. Bunlar eskiden evlerde kullanılırdı. Şimdi evlerde kullanılması kalktı yani. Onu demek istiyorum. Mesela bu şekildeydi işte, şu yuvasıydı onun. <clears throat> Belki de hala böyle köylerde falan e, eski e, evlerde kullanılıyordur. Ama evet, şimdi gelelim gençler şeylere, basınç tahrik koruma cihazlarına. Şimdi biliyorsunuz bizim kompresörlerimiz ve soğutma sistemlerimizde basınç var. Basınçla çalışan, e, alçak basınç ve yüksek basınç olmak üzere kompresörün önünde ve kompresörün emiş hattında bulunan basınç hatlarımız var ve bunların bunlar, bunlardan da fazla basınçtan ya da alçak basınçtan, düşük basınçtan kompresörlerimizi korumamız gerekiyor. Bunun için de özel şeylerimiz var, basınç şalterlerimiz var gençler. Ee, <clears throat> şimdi onları gösterelim. Mesela yağ basınç anahtarı, alçak basınç anahtarı, yüksek basınç anahtarı ve birleşik kombine basınç anahtarları. Yağ basınç anahtarı gençler yağlama yapıp yapmamasıyla, yani kompresörlerin yağlama yapıp yapmamasıyla ilgili bir durum. Eğer yağlama yapmamışsa, içerisinde yağ kalmamışsa otomatik olarak şeyi, şalteri kapatıyor ve elektriğini keserek kompresörü durduruyor. Böylece kompresörü korumuş oluyoruz. Ee, şeyin e, karterine bağlı uçları, e, gördüğünüz gibi şu uçlar rekorlu uçlar ve kompresörün üzerinde de öyle şeyler olması lazım haline. E, şey, e, gövdesinde bunu bağlayacak yerlerin olması lazım. Gözetleme camı var mesela, yağ pompası. Burada da rekorun gireceği yer var. Ee, bu buradan aldığı kompresör çalışırken oluşan yağ basıncını şey yaparak e, e, hissederek bir çalışma aralığında, belli çalışma aralığında e, kompresörün çalışmasına izin veriyor. O aralığın üzerine çıktığı zaman da kompresörün e, otomatik olarak durduruyor. Yağ basınç şalteri, yağ basınç anahtarı bu gençler. Ondan sonra burada gördüğünüz değişik şekilde yağ basınç şalteri, anahtarı e, mevcut. Bunların bir de şeyleri var, diyaframları var gençler. O e, diyaframın kuruma anahtarı dediğimiz yerden de bunların e, o basınç ayarları aralığı ayarlanabiliyor.
Alçak basınç anahtarı ise gençler e, bu e, kompresörün emiş hattında bulunuyor ve e, şeyin e, eğer herhangi bir nedenden dolayı e, şey e, e, <clears throat> kompresörün e, basıncında emiş hattında bir düşme meydana gelirse e, kompresörü korumak için kullanılıyor. Özellikle soğutma sistemlerinde şu şekilde evaporatörün, evaporatör üzerine donmayı önlemek için kullanılıyor bunlar. Belli bir basıncın altına düştüğü zaman e, şey buzlanma olmasın diye e, otomatik olarak kompresörün e, elektriğini kesiyor. E, soğutma sistemlerinde, so, sistemlerinde de ya da bizim şeylerdeki soğuk hava deposunda da bundan var gençler. Kabin sıcaklığının kontrolünde, defrost kontrolünde bu anahtarlar e, kullanılıyor ve kompresörün alçak tarafında, yani emiş hattında bunlar kullanılıyor gençler. Ya bunlar nasıl kullanılıyor? Şu şey, şunu şu rekor bağlantısını e, şu şekilde rekor bağlantısının e, şeyin boru üzerinde e, yeri var. Bir tane yerli yeri var ve burada gaz geçerken bir otomatik olarak bunun içerisinde şey yapıyor. Oluşturduğu basınca göre bu şeyi e, sistem e, basınç aralığını ayar şey hissediyor ve e, otomatik olarak elektriği kesiyor. Yüksek basınç anahtarı ise yüksek tarafta, yani kompresörün basma hattında bulunuyor ve herhangi bir sıkışmada orada e, e, basınç artar ise e, otomatik olarak onu algılayarak kompresörü korumak amaçlı e, elektriği kesiyor gençler. E, iklimlendirme soğutma sisteminde el veya otomatik kurmalı olarak otomatiği de var. Elde kurmalı olarak da çalışabilir. Aynı şekilde biliyorsunuz alçak akım rölesi ve yüksek akım yüksek akım röleleri de var. Biliyorsunuz değil mi bunları? Yani onu daha önceden bahsetmiştim size. Birleşik kombine basınç anahtarları, bunlar da hem aynı zamanda hem basın şeyde emiş hattında hem de basma hattında bulunuyor ve ikisini ayarladığınız ayarla şeye göre, aralığa göre de basıncı şey yapıyor. Kompresörün çalışmasını sağlıyor. Bizim e, soğuk hava deposunda bundan var bir tane, şeyin üzerinde böyle kadranlı bir üzerinde şeyi vardı, göstergesi vardı, üst tarafında duruyordu. Hatırlarsanız şeyin e, basınç ayarına göre e, birleşik kombine basınç anahtarı olarak geçiyor. Elektriksel sistemde koruma cihazlarını bimetal, bu biliyorsunuz bimetal aşırı yük koruyucu dediğimiz şey aslında ve termik dediğimiz şey, şeylerden bir tanesi. Manyetik aşırı yük koruyucu, termal aşırı yük koruyucu, işte termik dediğimiz şey, işlem durdurma, e, lockout rölesi, elektronik e, <clears throat> motor koruyucu, kaçak akım rölesi, faz koruma rölesi veya kısa devreli çalışma e, önleyen röle. Bu faz koruma rölesi biraz sonra göreceğiz gençler. Üç fazlı şeylerden kullanılıyor. İşte onu da unutmayalım. Ee, şu bizim bir tane şeyimiz gençler. Termik, bir metal termik koruyucu. Termiğimiz kompresör üzerinde aşırı akımlı kompresör ısınıyor ve ısı, kompresör sarılan yanmasın diye e, otomatik olarak elektrik kesiyor hatırlarsanız. Uygulamasını da yapmıştık. E, lockout dediğimiz elektrik kesen röle, termal koruyucular ve manyetik devre kesiciler e, ve benzeri koruyucularımız var.
Ee, e, sıcaklığa bağlı olarak gençler bu bir metal levhanın genişlemesiyle e, kontaktör açılır ve elektrik keser. Genelde sıcak arttığında bir metal elektrik motor devresinde keser. Gerilim arttığında kontrol kılavuz hizmet olarak ikiye ayrılır. Otomatik el kumandalı şekilde olabilir gençler. Ee, yani şey sıcaklığa bağlı olarak elektriği kesiyor bu. Manyetik aşırı yük ise gençler, akım manyetik aşırı yük koruyucusu şeye e, siz söyleyin e, sisteme ya da elektrikli motora seri olarak bağlanır ve e, şeyden e, fazla akım çektiği zaman sistem aşırı yükten dolayı otomatik olarak devreyi keser. Bu şekilde e, sistemi korur. Bu bizim gördüğümüz işte gene bir metal termik e, şeye göre e, açık kapama, e, sıcaklığa göre açık kapama yaparak kompresörü koruyor. E, e, işlemi durdurma lockout rölesi gençler. Gençler bu bu röle e, kompresör durduktan sonra devreyi korumak için yapılmıştır. Kontaktör termik ve basınç anahtarlarına seri olarak bağlanır ve e, kompresör tekrar çalışıncaya kadar röle, röle bobinindeki elektriği kesmiş olur. Evet, devre şekli, şekli de bu şekilde. Hızlıca geçiyorum. Elektronik kompresör motor koruyucuları. Gençler bu da e, sensörleri vardır. Bu sensörler motorların ya da elektriksel e, aletlerin, daha doğrusu kompresörün ya da elektrik motorunun e, sargıları arasındadır. Ve sargılarındaki meydana gelen bir ısınmada e, otomatik olarak devreyi keser ve böylece e, elektrik motorunu korumuş olur. E, kaçak akım rölesini biliyoruz zaten. Herhangi bir nedenden dolayı sistemde meydana gelen bir kaçak, elektriksel kaçaktan, bağlantılardan olabilir, kablolardan olabilir. Hem çalışanı, yani o elektriksel aleti kullananı hem de elektriksel aleti korumak amacıyla kullanılan röledir. Çok işe yarıyor gençler. Bizim atölyemizde de her panoda bir tane kaçak akım rölesi mevcut. E, faz koruma rölesi. Faz koruma rölesi de gençler üç trifazlı e, çalışan şeylerde kullanılıyor. üç fazlı e, fazla çalışan elektriksel aletlerinde kullanılıyor. Klimalarda da var. Bazı klimalarda çıkmıştı hatırlarsanız. Arçelik sökmüştük en son. Arçelik, e, Arçelik'in dış ünitesini sökmüştük ve içerisinde trifaz vardı. Yine e, kırk sekiz binlik klima vardı abimin arkasında. Onda da faz rölesi vardı ve sürekli faz koruma şeyi veriyordu, hatası veriyordu. F dokuz, F dokuz yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu şey herhangi bir fazla bir şey e, kesinti olursa, fazın birisi şey algılanmazsa otomatik olarak şey cihazı korumak için bu röle kullanıyor. Bu röle otomatik olarak fazın biri gelmezse, kesilirse akımı kesiyor. Bu da gençler kısa devre kısa devreli çalışmayı önleyen röle gençler.
Ee, kompresörler veya elektriksel aletler bazı durumlarda e, sürekli durup kalkma yaparlar gençler. Devreye girer, iki saniye, üç saniye sonra, on saniye sonra devreden kalkarlar. Bizim kompresörlerde çok sık yaşadığımız şey bu. İşte bu durumda kompresörü ve elektriksel aleti korumak için bu röle kullanılmış olur. Evet gençler, ee, şey, video burada bitti. Hepinize e, sağlıklı günler dilerim. İyi akşamlar.